Allah Doğum günün kutlu olsun Sercan Hocam, Sinem Hocam.
İyi ki doğdun Sinem.
Sercan Sercan doğum günün kutlu olsun. Sinem Hocam doğum günün kutlu olsun. Buyurun.
Ya.
Anlamadım.
Sercan Hocam. Sercan Hocam.
Bedenci Baba seni diğer tarafa alalım.
Sinem Hocam.
Bu ne abi? Ben anlamadım.
Niye?
Aynen. Çok
Sinem Hocam iyi misin?
Ya.
<laughs>
Hocalarım geçmiş doğum günü kutlaması.
Ha tamam öyle
Evet.
Evet.
geldi.
Sercan hakikaten ilk defa bir şey anlayamadı şu an.
Ay, annemi arayacağım. Beni ne zaman doğurdun diye. Annemi arayacağım.
Kardeşim sekiz Mart'ta kutlayamadık ya.
Ha, teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Oruçtaydık. O yüzden.
Alacağım bekle.